Ankara Büyükşehir Belediyesi yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı düzenlediği çeşitli etkinliklerle kutlamaya devam ediyor. Cumhuriyet'in yüz birinci yaşında Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın çağrısıyla seksen bir ilden vatandaşların Cumhuriyet ve Sen temalı gönderdikleri fotoğraflar Hayatımız Cumhuriyet adlı sergiye dönüştü. Mustafa Kemal Atatürk, Türk bayrağı ve Cumhuriyet temalı çok sayıda fotoğraf ilk olarak bir videoya dönüştürüldü. Yavaş videoyu sosyal medya hesaplarından Edirne'den Kars'a, Sinop'tan Hatay'a, tüm Türkiye'den Hayatımız Cumhuriyet diyerek yüz bir yıllık Cumhuriyet coşkusunu yediden yetmişe bizlerle paylaşan herkese sonsuz teşekkürler. Çok güzelsin Türkiye notuyla paylaştı. Vatandaşların yoğun ilgi göstererek gönderdiği fotoğraflar Kızılay Metro Sanat Galerisi'nde Hayatımız Cumhuriyet adlı sergide sergilenmeye başlandı. Sergi dört Kasım iki bin yirmi dört tarihine kadar gezilebilecek.